İngiltere'de çok arkadaşımız var dükkanı olan. Deli gibi. İşlerini arttırmak istiyorlar. Doğal hakları. Herkes daha çok para kazanmak ister. <coughs> Yaptığının karşılığını almak ister. <coughs> Şimdi size şöyle bir şey söylesem. Bana bilgilerinizi verseniz ve ben size bir gün içerisinde muhteşem bir web sayfası göndersem nasıl olur? Ya da kendiniz yapsanız. Hem de öyle günler harcamadan, yani bilgileriniz hazırsa işte ne yazmak istiyorsunuz? Ondan sonra şey, ne iş yapıyorsunuz? Basit bilgiler, kontak numaralarınız, adresiniz, bilmem neniz, ıvır zıvırınız, bunlar hazırsa on dakika içerisinde size web sayfanızı hazırlayabiliriz desem ne dersiniz? Ya da siz hazırlayabilirsiniz desem ne dersiniz? Bakın sadece <clears throat> şöyle bir şey göstereceğim size. Birazdan devam edeceğiz. Detaylarınızı yazdığınız zaman size web sayfasını hazırlayacak şirketler var. Takır takır anında. Ve hiç kimseye de ihtiyacınız yok. Ha, ne kadar iyi yapabilirsiniz ayrı konu. Ama kendiniz başınızda yapabilirsiniz. İstiyorsanız ben de yaparım. Başkaları da yapar. Hiç sorun değil. Yani <clears throat> ondan sonrası var tabii ama yani basit olarak size göstereceğim web sayfasını mesela ben yaklaşık bilgiler elimde hazır olduğu zaman yarım saatimi almıyor bunu yapmak. İster misiniz öyle bir şey? Yapalım mı? Ya da kendiniz hazırlayabilirsiniz. Kendiniz yapabilirsiniz. Size göstereyim birkaç örnek. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. İzlemeye devam ederseniz. Unutmayın, bunu siz kendiniz bile yarım saatte yapabilirsiniz. Ama tabii detaylara girmek bilmem ne. Hani özel şeylere girdiğiniz zaman biraz uzuyor ama yani basit olarak basit sistemini yarım saatte hazırlarız. Siz de hazırlarsınız. Öğrenmek istiyorsanız bir mesaj atın. Ben size bütün bilgileri vereceğim. Şimdi size örnekleri gösteriyorum. Bakın buraya şöyle bir Özgür Kebap yazdık. Ufacık bir bilgi yazdık. Buraya dokunuyoruz. Bakın şu anda dokunduk ve yavaş yavaş. Evet, şimdi bakın sayfamız hazırlandı bile. Yani böyle birkaç dakika içerisinde aşağı doğru inelim. Çeşitleriniz, bilmem neleriniz burada hazır bile bakın. Fotoğrafları değiştirebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Burada. Bakın. Tabi bazılarında hata var. otuz saniye mesela döner kebap demiş ama orada <laughs> ızgara kebabı koyuyor. O kadarcık da olur değil mi? beş dakikada bu kadar hazırlayabiliyor. Video ekleyebilirsiniz ya da şey, bakın burada.
Bakın bunu size beş dakikada hazırlıyor bu sistem. Yani istiyorsanız size bunu şey yapabiliriz. Kendi sayfanıza ekleyebilirsiniz. Kendi çalışmalarınıza. Arzu ederseniz tabii, yani istiyorsanız bir link alo deyin. Size bu nasıl yapacağınız, gitmeniz gereken yeri göstereyim eğer gitmek ya da isterseniz ben size yaparım. Sorun değil. Yani bunun gibi bir şey. Başka var mıydı? Bir tane daha yaptık galiba. Evet, bakın bir tane daha yaptık. İki tane aynı bilgileri vererek iki tane hazırladı. Değişik modellerde. Özgür Kebap'la tanışın. <laughs> O var olmayan kebapçı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani bunu istiyorsanız burada mevcut böyle bir şey. Yani belki web sayfanız var ama ekstra bilgi kendiniz eklemek istiyorsunuz. Başkalarına muhtaç olmak istemiyorsunuz. Bunu yapma şansınız var. Size bunu gösterebilirim, öğretebilirim ya da yapabilirim sizin için istiyorsanız tabii. O size kalmış bir şey. Özgür kebapmış. Yavrum benim be. Çok özgür takılıyor, o yüzden kebap yok içinde. <laughs> Afiyet olsun. Eğer istiyorsanız böyle bir şeyler kendiniz de yapabilirsiniz. Bakın bunu yapmak çok zor bir şey değil. Ha, biraz uğraş istiyor mu? Evet. Ama yani mesela menüye geldiniz, burada menü. Menü dediğiniz zaman menü yok burada şu anda gördüğünüz gibi. Hakkınızda bilgi şu anda yok bir şey. Doğru mu? Yani mesela buraya gidelim tekrardan en başına. Burada menü dediniz. Menüye gidemiyorsunuz. Hakkınızda iletişim, diğer galeri, yorumlar falan. Yorumlar. Bunları hazırlayabilirsiniz. Yani yorumlarınızı bile kendiniz seçebilirsiniz burada. Gerçek müşteriler ya da gerçek müşteriler. Neyse, neşeniz bol olsun. Haberiniz olsun sadece. Yani dünyanın parasını vermeniz gerekmiyor demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Kendi işinizi kendiniz yapabilirsiniz. Kazancınıza kazanç katmak tamamıyla sizin elinizdedir her zaman. Arzunuz, isteğiniz neyse odur. Veganlardan özür dilerim bu görüntüler için.